Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Naber?
Size çok önemli duyurularımız var. Doğrudan duyuruları özetleyip sonra filme geçelim.
İlk olarak Neden Efsane serisi bu videoyla beraber sezon finali yapıyor.
Ancak hiç merak etmeyin, Neden Efsane serisinin diziler üzerine olacak ikinci sezonu Filmograf kanalında yayınlanmaya devam edecek. Tıpkı filmlerde yaptığımız gibi bizim için efsane olan dizilerin neden efsane olduğunu elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Eğer Neden Efsane serisi şu ana kadar genel olarak hoşunuza gittiyse Filmograf kanalına abone olmanızı tavsiye ederiz. Böylece yeni gelecek Neden Efsane videolarını kaçırma ihtimaliniz kalmaz.
İkinci duyurumuz ise şu: Filmograf kanalıyla birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin ismi de Eleştirel Kestane. Seri kabaca Neden Efsane serisinin kötü ikizi gibi olacak. Yani bu seride efsane değil kestane filmler yer alacak. Ve seri Neden Efsane'ye göre bir tık daha fazla mizah ağırlıklı olacak. Çünkü videoları ben seslendireceğim. <laughs>
<laughs> Şimdi filme dönelim.
Eğer bir çizgi roman uyarlaması çekiyorsanız yaşayacağınız en büyük sorunlardan biri karakterizasyondur. Çünkü karakterleri sıfırdan yaratma şansınız yoktur. Aksine hala hazırda var olan kurgusal karakterleri beyaz perdeye aktarmanız gerekir ki aktarmanız gereken karakterler sinemanın aksine sinemaya kıyasla birçok prensipte tamamen farklı bir alan olan çizgi romanlar için tasarlandığından işler iyice zorlaşır.
Ancak Nolan kardeşler bunu son derece başarılı bir şekilde beyaz perdeye aktarmayı başarmış.
Oğlum düşünsenize, kendine yarasa adam diyen ve geceleri yarasa kıyafeti giyerek hırsız polisçilik oynayan bir hergele var. Bu hergelenin düşmanı da bir palyaço amına koyayım. Kaba tabirle böyle tabi. Nolan kardeşler bu iki soytarıyı alıp gerçek ideolojileri, gerçek motivasyonları, gerçek fikirleri olan karakterlere dönüştürmeyi başarmışlar.
Zaten bu film dünyaya çizgi roman karakterlerinin aslında çok çok iyi birer film potansiyeli olduğunu göstermişti. Hatta daha iddialı bir şey söyleyeyim, bu film çıkmasaydı günümüzde çizgi roman filmleri bu kadar büyük bir hakimiyete sahip olmayacaktı. Neden derseniz temel bir sebebi var.
İlki şu, film bir milyar dolar barajını aşan ilk çizgi roman filmi oldu. Bu sayede devasa stüdyolar bu işte devasa para olduğunu gördüler. Sonra da bu alana devasa yatırımlar yaptılar.
İkincisi ise şu. Stüdyolar bu filmle beraber çizgi roman filmlerinin sadece çocuklar için olmadığını, istenildiği takdirde entelektüel kesimin bile keyifle izleyebileceği filmler olabileceğinin farkına vardılar. Ki filmin önemli başarılarından biri de bu. Hem aksiyon filmi seven kesime, hem genel anlamda çizgi roman seven kesime, hem de entelektüel kesime aynı anda kendini sevdirebilen ilk film.
Yani filmin efsane olmasının sebeplerinden biri de bu. Ha bu arada Nolan kardeşleri birkaç kez vurgulamamızın sebebi şu. Filmin yönetmeni Christopher Nolan. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Ancak filmin senaristi Christopher Nolan değil. Christopher Nolan'ın erkek kardeşi Jonathan Nolan. Filmde iki kardeşin de büyük payı var. Bu arada birazdan karakterizasyon konusuna geri döneceğiz. Çünkü Nolan kardeşlerin o konudaki başarıları iki cümlede anlatılacak şeyler değil.
Christopher Nolan bildiğiniz gibi kurgu konusunda doğuştan yetenekli biri. Bu filmde bu yetenekten payını büyük ölçüde almış. Şimdi siz filmin kurgusunun çok bir olayı yoktu ki. Bu film Christopher Nolan'ın Memento ya da Inception filmlerine kıyasla daha sönük bir kurguya sahipti diye düşünüyor olabilirsiniz. Eğer düşünceniz buysa maalesef yanılıyorsunuz. Çünkü bazı işler doğası gereği görünmez olmak zorundalar. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse tercümanları, özellikle de kitap tercümesi yapan arkadaşları örnek gösterebiliriz ki bu konu her açıldığında akla gelen ilk örnek tercümanlıktır. Çünkü genelde kitaplarda bir tercüman işini ne kadar iyi yapmışsa o işte o kadar görünmezleşir. Bu filmin kurgusu için de aynı durum geçerli. Belki kurguda uç noktada hamleler, şovlar görmüyorsunuz ancak filmin yapısal bütünlüğünü bozacak bir hata da görmüyorsunuz. Filmde kurgu dikkati kendine çekmeden başlıyor ve aynı şekilde bitiyor.
Dilerseniz konuyu daha iyi anlatmak için kötü bir örnekle anlatmayı desteklerim. The Witcher dizisini birçoğunuz izlemiştir diye tahmin ediyorum. Meraklanmayın, örnekte spoiler olmayacak. The Witcher dizisinin ilk sezon kurgusu üzerine bayağı kafa yorulmuş ve kendini ön planda tutmaya çalışan bir kurguydu. Tıpkı Inception ve Memento filmlerinde olduğu gibi. Peki bu dizinin ilk sezonu için iyi mi olmuş derseniz hayır. Dizinin karmaşık kurgusu olumlu anlamda bir şey katmamış diziye. Aksine görünmez bir kurguya sahip olsaymış çok daha iyi olabilirmiş.
Kısacası bir gün film çekmek isterseniz illa önce sonunu göstereceğim, sonra başını, en sonunda da ortasını izleteceğim gibi olaylara girmenize gerek yok. Bunun yapılacağı film var, yapılmayacağı film var. Bu film yapılmayacaklar arasındaymış.
Şimdi gelelim videoyu izleyen arkadaşların en azından yarısının beklediği kısma, yani oyunculuklara. Oyunculuk denince insanın aklına ilk olarak tabii ki filmin başrolü de olan Christian Bale geliyor.
<laughs>
<laughs>
Götümle güldüm.
Şaka şaka. Tabii ki akla gelen ilk isim filmin başrolü olan Christian Bale değil. Aksine filmde sadece yirmi bir dakika gördüğümüz Heath Ledger. Joker filmindeki Joker'le bu filmdeki Joker'i kıyaslamamızı bekleyen arkadaşları daha fazla bekletmeyelim. Joker rolünü en iyi oynayan kişi kim sorusuna net ve kesin bir cevap vermek mümkün de değildir, doğru da değildir.
Örneğin ben Joaquin Phoenix'in daha başarılı olduğunu düşünüyorum.
Biz ise Heath Ledger'ın daha başarılı olduğunu düşünüyoruz. Az önce de söylediğimiz gibi bu kesin yanıtı olan bir soru olmadığı için bu konu üzerinde durmayacağız. Zaten yeri de değil. Sonuçta bu video neden efsane? The Dark Knight, dolayısıyla Heath Ledger hakkında konuşmak daha doğru olacaktır. Eminim hepiniz biliyorsunuz. Ancak yine de hatırlatmakta fayda var. Heath Ledger, Joker rolüne girebilmek için haftalarca kendini bir otel odasına kapatıyor. Haftalarca Joker çizgi romanları okuyor. Yani Joker karakterini anlamaya, onu benimsemeye çalışıyor. Film vizyona girdikten çok kısa bir süre sonra ise Heath Ledger kendini bilerek ve isteyerek uyuşturucu komasına sokarak intihar ediyor. Bilerek ve isteyerek soktuğunu şuradan biliyoruz. Kendine enjekte ettiği uyuşturucu miktarı bir ayıyı bile öldürebilecek miktardaymış otopsi raporuna göre. İntiharından sonra Heath Ledger'ın kız kardeşi şöyle bir iddia ortaya atmıştı. Kardeşim Joker rolüne girmek için çok çaba harcadı. Role o kadar çok girdi ki artık Joker'in radikal düşünceleriyle kendi düşüncelerini ayırt edememeye başlamıştı. Dolayısıyla kimseye zarar vermemek için böyle bir şey yaptı. Biz açıkçası kardeşinin dürüst olduğunu düşünüyoruz çünkü Heath Ledger'ın filmdeki performansı kelimenin tam anlamıyla olağanüstüydü.
İster Heath Ledger'ın daha iyi olduğunu düşünün, ister Joaquin Phoenix'in, hiç fark etmez. Ama düşünceniz ne olursa olsun bir gerçeği kabul etmeniz lazım. Heath Ledger, Joker karakterini farklı bir boyuta, farklı bir lige taşımayı başardı. Onun bu olağanüstü performansı olmasaydı belki de, hatta çok büyük ihtimalle Joker filmi hiçbir zaman çekilmeyecekti. Ya da çekilse de bu başarıya asla ulaşamayacaktı.
Filmin üzerinden on yıldan fazla bir süre geçti ancak hala en iyi oyunculuk hangi filmde yer alıyor sorusu sorulduğunda aklımıza gelen ilk isimlerden biri Heath Ledger. Üstelik bunu filmde sadece yirmi bir dakika gözükerek başardı. Bakın, oyunculuğu silah, ekranda kalma süresini de mermi olarak düşünün. İzleyicileri etkilemek için seksen mermi yani seksen atış hakkı mı isterdiniz yoksa yirmi bir mi? İşte Heath Ledger'ın sadece yirmi bir mermisi vardı ama onun için bu bir engel olmadı. Sadece yirmi bir dakikalık performansıyla gönlümüze taht kurdu.
Konuyu buradan tekrar Nolan'a getirsek iyi olacak. Çünkü Heath Ledger'ın bu olağanüstü performansında Nolan'ın da payı büyük. Bak kanka, Nolan odunu bile oyuncuya çevirebilecek bir yönetmen. Örneğin Nolan, Dunkirk filminde One Direction isimli pop grubundan oyunculukla gram ilgisi olmayan bir şarkıcıya rol vermişti ve bu şarkıcıyı gerçek bir oyuncuya çevirmişti. Şarkıcıyı oyuncu yapabilen bir yönetmene gerçek bir metot oyuncusu verirseniz sonuç tam olarak bu olur.
Konuyu buradan orijin hikayeye, daha doğrusu orijin hikayelere getirsek iyi olacak. Orijin hikaye konusunda değinebileceğimiz iki farklı nokta var. Dilerseniz ilk Joker'le başlayalım. Nolan filminde Joker'in orijinal hikayesine uzun uzun yer vermek yerine sadece Joker'e hikaye anlattırarak bu konuya yer vermek istemiş ve bir değil iki hikaye anlattırmış. Yani iki farklı orijin hikaye sunmuş ki bu ilginç ve bir o kadar da başarılı bir tercih olmuş diyebiliriz. Hem bu sayede karakterin geçmişinin o kadar önemli olmadığını, asıl önemli olanın geçmişte yaşadıklarının onu bu hale getirmesi olduğunu anlatmayı başarmış, hem de hikayenin karakterlerden daha önemli olduğuna bir kez daha vurgu yapmış.
Zaten bu durum Nolan'ın imzalarından birisi. Nasıl ki zaman kurgusu Nolan'ın bir imzasıysa, hikayenin ön planda tutması da onun bir imzası. Hemen her filminde benzer durumları görmeniz mümkün. Örneğin Nolan son filmi Tenet'te filmin başrolünün ismini söylemeye bile tenezzül etmemiş. Bir nevi önemli olan hikaye. Siz ona odaklanın. Boş verin karakterleri. Onlar gelip geçici unsurlar demeye çalışmış.
Konuyu buradan orijin hikaye hakkında değineceğimiz ikinci noktaya getirelim. Yani filmin içinde orijin hikayesini gördüğümüz Harvey Dent karakterine. Bilmeyen arkadaşlar için bu karakterin de Two-Face yani iki yüzlü isminde bir çizgi roman karakteri olduğunu hatırlatalım. Çizgi romanlarda Joker'in sürekli iddia ettiği bir şey vardı. Derdi ki, iyi insanlar şartlar bunu gerektirdiği için iyi insanlardır. Onların kötü birine dönüşmeleri için kötü geçirilen tek bir gün yeterlidir. İşte filmde Nolan bu konu üzerinde durarak Harvey Dent karakterinin, yani şehrin iyilik timsalinin bile nasıl bir günde kötüye dönüştüğünü aktarıyor. Yani temelde bir orijin hikaye işliyor ama bunu çizgi romanvari yapmak yerine gerçekçi nedenlere, gerçekçi motivasyonlara dayandırarak yapıyor. Yani ortalama bir çizgi roman karakterini alıp bize etik anlayışımızı sorgulatacak, neyin iyi ve neyin kötü olduğuna karar vermenin düşündüğümüz kadar basit olmadığını gösterecek hale getirmiş.
Filmlerin ilk sekansının diğer sekanslarda olmayan ekstra bir işlevi vardır. İzleyiciyi film evrenine dahil etmek. Yani izleyicinin gerçek dünya ile arasındaki bağını zayıflatmak. Eğer bir film bunu iyi yapmayı başarırsa izleyiciler filmle aralarında bir bağ kurarlar. Ve bu bağ sayesinde film onlar için daha özel olur.
Kara Şövalye filmi tam olarak bunu çok iyi başaran filmlerden biri. Filmin henüz başında bize izlettikleri soygun sahnesi o kadar başarılı ki sırf buna benzer bir soygunu anlatan koca bir film çekilebilirmiş. Gerçi bu durum sadece bu sekans için geçerli değil. Filmde yer alan Batman'in kullandığı sonar teknolojisinde de aynı durum geçerli. Hikayeler kendi başlarına o kadar yüksek potansiyele sahip ki her iki hikayede tek başına film ya da dizi olabilecek malzemeye sahip ki bir tanesi de oldu. Filmin senaristi de Jonathan Nolan. Bu hikayesindeki potansiyeli fark edip bunun yerine koca bir dizi yazmış. Bilmeyenler için ismi de Person of Interest ki diziyi tek kelimeyle anlatın deseniz efsane derdik. O kadar iyi olmuş ama konuyu daha fazla dağıtmadan ilginizi çekebileceğini düşündüğümüz bir olaydan bahsetmek istiyoruz.
Şimdi şöyle bir soru sorsak, desek ki Batman karakterinin çizgi romanlardaki baş villain'ı, yani baş kötüsü kimdir? Taha, bu soruyu sana sorduğumuzu varsaysak ne cevap verirdin?
Abi birçok izleyicinin şu an Joker dememi beklediğinin farkındayım. Ancak bu cevap tamamen doğru sayılmaz. Yaşı bize nazaran genç arkadaşlar, yani sana nazaran genç arkadaşlar, ben de genç olduğum için yani şey yapmadım. <laughs> Joker'i gerek çizgi romanlarda gerek filmlerde daha çok gördükleri için bunu bu şekilde sanıyor olabilirler. Ancak yaşı senle aşağı yukarı aynı olan ya da senden büyük olan arkadaşlar Batman'in baş düşmanının çok uzun süreler boyunca Ra's al Ghul karakteri olduğunu hatırlayacaklardır.
Ta ki iki bin sekize kadar. iki bin sekizde Kara Şövalye'nin vizyona girmesiyle birlikte Joker karakteri birden o kadar hype'landı ki D C Batman'in baş düşmanını Joker haline getirdi. Ve yeni çıkardığı çizgi romanları bu hikayeye uygun olacak şekilde yeniden tasarladı. Yani öyle bir oyuncu düşünün ki elli yıllık karakterlerin fabrika ayarlarıyla oynuyor.
Şu ana kadar saydıklarımızın yarısı bile filmi efsane yapmaya yeter. Ancak filmin efsane yanları bunlarla sınırlı değil. Nolan yeşil ekran teknolojisine uyuz olan bir yönetmen. Dolayısıyla olaya mümkünse sahneyi gerçekten çekeyim, çekemiyorsam da pratik efekt kullanayım gözüyle bakıyor. Nolan'ın bu şekilde düşünmesi açıkça bizim işimize geliyor. Çünkü yeşil ekran teknolojisini zaten hemen herkes kullanıyor. Nolan gibi yönetmenler olmasa uç noktadaki çekimleri hiçbir zaman göremeyeceğiz.
Örneğin Kara Şövalye filminde tırın takla attığı bir sahne var ya, Nolan bu sahneyi çekebilmek için gerçek bir tıra takla attırmış.
Bir de dememiş ki Nolan Bey ne yapıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Canlar, biz bu filmi sinemada izleyecek kadar şanslı olan kişilerdeniz. Sinemada o tır sahnesini gördükten sonra Nolan için şunu söylemiştik. Daha şimdiden bu tarz sahneler çekmeye başlamış, acaba ileride ne yapacak diye düşünmüştük.
Sonra da gerçek bir uçak gerçek bir havalimanına çarptırdı. Tabi o zaman da biri çıkıp Nolan Bey ne yapıyorsunuz diyememiş. Ha pardon, neredeyse unutuyordum. Bunu diyen biri var aslında. Nolan sahneyi ilk Amerika'da çekmek istiyor. Ancak bildiğiniz gibi Amerikalılar uçak kazaları konusunda ekstra hassaslar. Sahnenin çekimlerine Amerika Birleşik Devletleri sınırları içerisinde izin vermiyorlar. O da gidip başka bir ülkede çekiyor.
İşin komik kısmı bundan daha ileriye gidemez diyemiyoruz çünkü dersek eminiz birkaç yıl sonra bizi yanıltmayı başaracaktır.
Filmin bir diğer başarısı da filmde hiç boş yani gereksiz sahne olmaması. Gördüğün her sahne filmde ya ana hikayeye ya da yan hikayeye hizmet ediyor. Yan hikayelerin tamamı da bir şekilde ana hikayeyle bağlanıyor. Örneğin hapishanede ağlayan şişman bir adam görüyoruz. Birkaç saniyeliğine öylesine konmuş gibi geliyor ancak daha sonra bu filmin başka bir sahnesi için bırakılan bir tohum olduğunu öğreniyoruz. Bunun gibi örneklerin sayısını çoğaltabiliriz. Çünkü dediğimiz gibi filmde boş sahne yok.
Şimdi gelelim filmde yer alan ters köşelere. Günümüzde birçok yönetmen filmde bir ters köşeye yer verecekse bunu filmin en önemli olayı olarak varsayıyorlar. Dolayısıyla hikayenin merkezine oturtuyorlar ancak bunu yapmasalar da olur. Örneğin Nolan filme üç adet ters köşe eklemiş ancak bunları hikayenin merkezine eklemek yerine yan hikaye gibi konumlandırmış.
İlk ters köşe filmin bir bölümünde komiserin öldüğünü düşünmemizdi. İkincisi ise Joker'in Batman'e yanlış bilgi vererek polisi Rachel'ın yanına, Batman'i de Harvey Dent'in yanına yollamasıydı ki bu kelimenin tam anlamıyla ters köşeydi. Sonuncusu şu. Abimizin düğmeye basmak için görevliden düğmeyi alması ancak alınca bir an bile düşünmeden tetik düğmesini camdan dışarı atmasıydı. Özellikle bu ters köşe bizde hiç unutamayacağımız bir etki bırakmıştı. Adeta sanki biri bir yerlerde bir düğmeye basmıştı ve bizim ön yargımızı büyük ölçüde silmişti.
Bir filme bu kadar çok şey sığdırıp izleyiciyi yormadan bunları aktarmasının da Nolan'ı efsane yapan diğer bir unsur olduğunu söyleyebiliriz.
Film hakkında anlatılacak daha çok şey olsa da videoyu daha fazla uzatmamak için her konuya tek tek girmeyeceğiz. Ama değinmeden edemediğimiz bir iki olay var. Dilerseniz onları hızlıca sayıp bitirelim. Filmin efsane diyalogları, aklımızdan hiç çıkmayacak kalem sahnesi, Joker'in hala kulağımızda çınlayan ve bize çok şey anlatan kahkahası, filmin sıra dışı sinematografisi. Bunlar değinmeden geçemediğimiz ama ayrıntılı anlatırsak videoyu daha uzatacak konulardı. Hızlıca bir değinelim dedik. Bize kalırsa biz sabaha kadar Kara Şövalye filmini överiz ki arkadaşlar arasında defalarca yaptığımız bir eylemdir bu. Düzenli aralıklarla toplanıp abi ne iyi filmdi ya diyerek anlatmaya başlıyoruz ve saatler sürüyor. Videonun bundan sonrasında filme dair herhangi bir şey söylemeyeceğiz. Bu yüzden eğer videodan çıkmak isterseniz hoşça kalın canlar. Velhasıl bu video ile birlikte Neden Efsane'nin ilk sezonunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İlk bölümde bir arkadaş yorumlardan haklı bir endişesini dile getirmişti ve demişti ki sürdürülebilmesi zor bir seri olacak çünkü filmi efsane yapan özellikler zaten bellidir. Her bölüm aynı şeyi tekrarlayamazsınız. Umarız aynı arkadaş şu anda bizi izliyordur ve umarız kendisine filmlerin sinematografi, oyunculuk ya da kurgu gibi alanlardan ibaret olmadığını kanıtlayabilmişizdir. Yine aynı şekilde umarız size bir şeyler katmayı başarmışızdır. Siz bizlere çok şey kattınız. Bu yüzden size ne kadar teşekkür etsek az. Son olarak bizi kanalında misafir ettiği için Taha Ulukaya'ya teşekkür etmek istiyoruz. Umarız onu mahcup edecek bir kusurumuz olmamıştır. Böyle söyleyince fazla vedaya benzedi. Bu yüzden tekrar hatırlatsak iyi olacak. Canlar, Neden Efsane serisi bitmedi? Sadece ilk sezon finalini yaptı. Diziler üzerine olacak ikinci sezonunu eğer dilerseniz Filmograf kanalından izleyebilirsiniz. Filmler ve filmlerdeki içeriklerimiz de son bulmadı. Bu serinin tam zıttı olacak eleştirel Kestane serisine de en kısa zamanda başlayacağız. O zamana dek kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.
Görüşürüz canlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.